Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhabalar. Yeni çıkan Merge Tactics oyun modunu deneyeceğim. Hadi başlayalım. Mümkün olduğunca seviyelerimizi yükseltmemiz gerekiyor bu oyunda. İlk turu verebiliriz. İlk turu kazanmak çok da hasar kaybetmek çok hasar kaybettirmiyor. Aksine bize fazla iksir veriyor ve bu sayede kartlarımızı rahatça güçlendirebiliyoruz. Bakalım. Muhtemelen kaybettik gibi duruyor. Yani okçu önden bırakabilirdik rakibin destesine bakıp. Şimdi burada altın şövalyeyi tercih edeceğim. Önde suikastçı, yani önde atak yapan kesim olarak tanımlanıyor. Ve gayet güçlü bir kart. Bakalım rakiplerimize iki seviyesi olan var mı? Şu anlık yok. Böyle dizilimle başlayalım. Mega Şövalye'yi eriteceğiz oradan uzak menzilli kartlarla. Altın Şövalye hayatta kalacak. Çok güzel. Bombacıya vurdu. Tamam. Temiz kazandık bunu da. Prenses olduğu için yan yana koymamak mantıklı kartlarımızı. Çünkü prenses alan hasarı vuruyor. Evet. Lula geldi. Lula'ya bakalım. O zaman aslında buradan Valkyrie alabiliriz. Valkyrie de gayet güçlü. Kartlarımızı satıp Altın Şövalye'yi yükseltebiliriz. Ne satalım? Valkyrie ile Okçu'yu satıp Altın Şövalye'yi 2 seviye yapalım. Şu anda da kaybetmemiz çok büyük bir problem değil. Yani fark yemediğimiz sürece. Bakalım. Yani iki tane kartını eritsek rakibin kafi. Yok, kötü oldu tabii. Bakalım. Herkes eşit kademe indi aslında hasar açısından ve biz bence daha avantajlı gireceğiz. İksir karımız da var. Haydut tabii ki. İki iksir verelim. Haydut'u da yükseltelim. Güzel oldu aslında bu. Bir adım önden atarsanız mızraklıyı daha iyi çünkü menzili 5 kare. Yani daha hızlı atış yapmaya başlayacaktır. Kombolar da var aslında da o kombolara sonra bir detaylıca bakmak gerekir. Evet, prensesi vardı. Yan yana koymamamız lazımdı. Altın şövalye özelliği geldi. Mükemmel.
Şarjlanan kartlar çok avantajlı bence bu modda. Hem sersemletiyorlar kartları hem de güçlü hasar vuruyorlar. Şimdi burada dev iskelet alalım. Bombası öldüğünde sersemletiyor çünkü. Çok avantajlı o açıdan. Bombacı alalım. Uzaktan alan hasarı bulan kart lazım. Şöyle koyalım. Dev iskeleti böyle altı şövalyeyi ortaya alalım. Haydut'u daha kenardan ya da böyle kalsın, evet. Lula geliyor galiba. Jesse. Yani Jesse çok, çok hızlı geliştirmiş destesini. Çok zor duruyor. Kaybettik ya. Adam çok hızlı gelişmiş. Hemen tekrar oyna diyelim. Ben de şu an sizinle beraber öğreniyorum aslında. Bilginiz varsa da chat yorumlarda belirtebilirsiniz. Şövalye kalsın. İksir kârı açısından da okçu alalım. Okçu önden basayım. Hemen ölsün kartlarımız. Ve 9 iksir galiba. Yüksek miktarda iksir alalım. Güzel. İlk turu verdik. Normalde Clash Royale'de sevinmememiz gereken bir olaya Merge Tactics modunda seviniyoruz. Şimdi çok güzel. Sersemleten Prens kartını alalım. Prensesi uzağa koyalım. Yükseltelim. Ve Goblin makinesi atalım. Alalım. Çok güçlü oluyor bu modda. Şövalyeyi satalım. Prensi yükseltelim. Şöyle de başlayalım bakalım. Güzel. Bu tur kazandık. Emanuel'in de az canı kalmış. Entity var. Entity'nin destesi böyle. Mega Şövalye alalım. Güçlü oluyor aslında. Kombosu varken. Şöyle bir oyun yapalım bakalım. Güzel, alan hasarını boşa vuruyor burada. Neydi adı? İskelet Kral. Avantajlıyız o açıdan. Güzel. Farkla kazanıyoruz. 3 canı kaldı.
Burada ne gibi bir hamle yapabiliriz? Düşük iksir olan barbar alalım. Şövalye de alalım. Hemen barbar ve şövalyeyi satalım ve Valkür alalım. Şimdi combo oluştu. Yarım combo. Şöyle barbar iskelet kral kombosu oluyormuş. Bunda maksimum IP yani canı yükseliyor. İlginç. Burada seviyeleri düşük ama okçu arkada birliğin kombolamış. Yani daha hızlı vuruyorlar. 15 kat falan. Burada yazıyordu. Evet, 15 kat. Güzel. Burada ne lazım? Haydut tarzı. Bir tane alan hasarı vuran kart lazım gibi. Valkür'ü yükseltelim o zaman. Şöyle. Bir kart eksik gireceğiz ama sıkıntı olmaz. Bakalım. Dark Goblin 2 olmuş Emanuel'de. Bakalım. Maç başladı. Şu an İskelet Kral bize biraz sıkıntı çıkarabilir gibi duruyor. Valkür'ümüz hala hayatta. Yok. Zor burası. Yoksa. Oo, inanılmaz güzel kazandık. Valkür taşıdı. Bu da yerleştirme ile alakalı aslında. Barbar alalım. Barbar'ı yükseltelim. Bir tane Goblin alalım. O dursun. Bakalım. Şimdi Emanuel'le oynuyoruz. Evet, güzel aslında dizilim. Barbara sanki biraz daha şöyle ya da önde kalması daha mantıklı. Bakalım yine bu 15 kat adama geldik. Durmadan vuruyorlar. Valkür'e bağlı her şey güzel. Bunu da kazandık. Ve son bir maçımız kaldı. Entity ile.
Bunda ne yapabiliriz? Cellat alalım. Satalım, satalım. Haydut alalım. Mega'yı satalım. Haydut'u koyalım. Şövalye alalım. Şövalyeyi satsak, bunu alsak. Bunu da satalım. Böyle güzel aslında. Sadece adamın altın şövalyesi problem bizim için. 7 vurmasın. 7 vurmasın bize lütfen. Okçu öldür Omega'yı. Neyse ki. 7 vurmaması lazım. 4 vurdu. Şimdi bize fazla iksir gelecek. Evet işte. Prens alalım. Altın şövalye. Prens satalım. Altın şövalyeyi satalım. Goblin makinesini yükseltelim. Goblin alalım. Valkür. Valkür satıp okçu. Kötü bir satış yaptık aslında. Alsak bir tane daha okçu. Nedense yükseltebiliyoruz gibi gördüm ya orada. Çok kötü bir şey yaptık. Altı şövalye öldü de. Biz de bittik. İnanılmaz kötü kaybettik. Bu da kartların seviyesi etki ediyor mu? Onu merak ettim. Etki ediyor, okey. İskelet Kral'la Valkür kullanmamız avantajlı. Kraliyet hayaleti alalım. Yine ilk turu kaybedelim. <clears throat> Kraliyet hayaleti görünmez oluyor 3 vuruşta bir. 2 yıldız olduğunda 2 vuruşta bir. 3 yıldız olduğunda da bir vuruşta bir görünmez oluyor. İlk turu kazandık yine. <laughs> Burada mızraklı ilgili alıp goblin makinesi alabiliriz. Bu kadar yeter.
Tamamdır. Dart Goblin ve Goblin gelirse Goblin tutulması olacak. O da bize ücretsiz şeyler sağlayacak. Oraya okuyamadım. Turu bitsin. Evet. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Evet. Okçu kraliçe alalım. Güçlü oluyor bu modda. 4 iksire Goblin makinesini yükseltelim. Böyle kalsın. Burada deste güzel. Bir kart eksik olsa da. Haydut'u öldürmemiz lazım. Güzel. Sağlam kaybettik. Ve Dart Goblin de geldi. Güzel. İşte Goblin tutulmasını yaptık. 3 yıldız oldu bu arada mızraklımız. Prens de alalım sonraki tur için. Bakalım burada güzel iş çıkabilir. Evet, kazandık. Ama rakip zaten ölmüş. İlginç bir mod. Bakalım bu arkadaşlar ne durumda. Tamam. Goblin makinesi daha geldi. Buradan Valkyrie alalım. 5 seviyesi yüksek çünkü. Satalım ya da mızraklı alalım. 4 iksir lazım. Yetiyor mu? Yetmiyor. Yetiyor, tamam. 3 seviye oldu Goblin makinemiz. Hayalet satıp Goblin'i yükseltecektim. Dart Goblin'i. İnanılmaz ya. Büyük bir hata yaptık. Maçı sattık direkt yani orada. Ama hala şansımız var. 3 seviyelerden dolayı. Çok güçlü. Hatamıza rağmen kazandık.
Evet, Valkyrie alalım. Bombacı da alalım. Bombacıyı satalım. Valkyrie'yi güçlendirelim. Dart'ın birini satıp cellat alalım. Cellat'ı şu çapraza koyalım. Sağlam bir deste geliyor. Mızraklıyı daha köşeli şöyle koyalım ya da tamam. Goblin makinesi iyi iş yapıyor. Temiz, çok temiz kazandık. Ama bu oyunda tabii şans faktörü çok bariz lazım. Onu fark ettim. Şans faktörü olmadan kazanmak zor. Cellat'ı 2 seviye yapalım. Evet, güzel. Prens geldi. Prens'i o zaman Valkyrie alalım. Şöyle bir şekilde. Dart'ı da bir tık bir adım geri alalım. Güzel. Bunu da kazanmayı başardık. Ve oyun bitti galiba burada. Güzel, ilk galibiyetimizi aldık videoda. Bir maç daha atalım o zaman. Kombonun gücünü gördük burada da. Bu da son maçımız olsun. Goblin kombosu için bir tane Goblin makinesi alalım. Ayrı ayrı gönderelim ki daha hızlı ölsünler. Baştan yine kaybetmeye çalışalım. Evet, bombacısı uzaktan vuracağı için avantajlı aslında. Omega çok güçsüz. Bence. Alır mı? Hadi. Ah. Yine Goblin kombosunu yapmaya çalışalım. Dart Goblin geldi. İki seviye oldu şeyimiz. Okçu alalım. Bu 15 kat şeyini de yapabiliriz prensesle beraber. Güzel olur.
Ortaya yaklaştım. Fena dizilim yapmamış aslında rakip. Altın şövalye iyi iş yapabilir orada, evet. Bundan bahsediyordum. Yaptı da. Neyse 3 can kaybettik. Gayet yüklü miktarda iksir alacağız. <clears throat> Evet, Goblin kombomuz da oldu. Haydut alalım. Goblin makinesini yükseltelim. Ne yapabiliriz? Bir şey yapmayalım şu an. Böyle kalsın. Kombolara güveniyorum şu an. Bence çok iyi iş yaptı kombomuz. Bombacıyı hallettik mi bitiyor. Hadi be. Neyse bir can kaybettik. Şimdi prenses alıp 15 kat olayını yapabiliriz. Değil mi? Bir de okçu. Okçu nasıl yapacağız? Sonraki tur o zaman. Goblin makinesi alalım. Haydut'u sattım. Pekka alalım. Mızraklı yükseltelim. Makineyi satacaktım. Süre yetmedi. Tamam, burayı kazanırız. Güçsüz bir rakip geldi çünkü. Tamam, çok temiz. Hı. Evet, şimdi mızraklıyı çıkaralım. Prensesle değiştirelim yani. Çıkardım mızraklıyı. Dart Goblin aldım. Goblin makinesi satıp prensesi yükselttim. Pekka'yı sattım. Hayalet aldım. Dart'la hayaleti sattım. Goblin makinesi aldım. Goblin makinesi sattım. Bunu aldım. Prensesi yükselttim. Çok güzel. Şu an iki tane kombomuz var. Onlara güvenerek girdik bu savaşa da Mega çok çok sağlam iş yaptı ya. Canımız 1'e kadar düştü. Sıradaki maçı mutlaka almamız lazım.
Sağlam vuran bir kart lazım aslında. Cellat'ı yükselttim. Valkür alalım. Hayalet alalım. Hayaleti satalım. Dart alalım. Dart'ı satalım. Goblin'i satalım. Dev iskelet. Dev iskeleti sattım. Cellat'ı da sattım. Valkür'ü yükselttim. Valkür'ü alıyorum şöyle. Evet. Öne koyamadık. Yani hızlı da olmak lazım. Süre çok az. Bakalım kazanabiliriz aslında. Hala ihtimal var. Güzel. Çok iyi kazandık ya. Yoksa şey kaybediyor mu? Lider az kalsın kaybediyordu. Valkür'ü ne alalım? Ne verdim? Mızraklı. Haydut aldım. Dart aldım. Dart'ı sattım. Okçu aldım. Okçuyu sattım. Bombacı aldım. Bombacıyı sattım. Mızraklıyı sattım. Haydut'u da sattım. Dörtlük haydut aldım. Haydut'u yine sattım. Yine haydut. Garip garip deste çeviriyoruz şu an. Valkür alalım. Bunu sattım. Bunu aldım. Ah, satabilsek 3 seviye Valkür'ümüz olacaktı. Ah ya. Kaybettik. Çok saçma ama ya. Çok saçma. Şimdi 3 seviye Valkür ile oynayacaktık. Neyse. Ödül mü veriyor? Alalım. Burada gösteriyorlar mı? Göstermiyorlar. Peki videomuzu burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben yine bu mod üzerine çalışıp bir tane daha video çekerim ileriki zamanlarda. Tavsiyelerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.